Mutfağımızda da bugün sevgili yine Nur Anaç var. Hoş geldin tekrar, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk, iyiyim, teşekkürler.
Ne yapıyoruz bugün canım?
Bugün Adana'nın ıspanak kökü çorbasını yapacağız ve Brüksel lahanasından yine çiğ olarak bir salata yapacağız.
Hızlıca bakalım. Oo. Senin o çiğ salataların bizi öldürüyor. Her öğünümüzde artık Nur, vallahi harikasın. Tekrar tekrar hoş geldin diyorum ve hemen geçeyim sevgili Nur'un yanına.
Teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Ne yapıyoruz bugün şimdi ilk?
Bugün Adana'nın ıspanak başı diye geçen ıspanak kökü çorbasını yapacağız.
Vay vay vay, ıspanak kökü çorbası çok güzel.
Evet. Hemen tereyağımı tencereme alıyorum.
Hı hı.
Soğanlarımı soteliyorum. Biz biraz burada tabii hızlandırılmış bir şekilde yapacağız. Tuzunu atayım. Daha çabuk olur.
Evet. Başka ne koyuyoruz?
Şimdi sarımsağımı ekliyorum.
Tamam. Onları güzel şöyle bir kavuracaksın.
Evet. Yani biraz dediğim gibi hızlandırılmış olacak tabii ki bu.
Olsun. Görelim biz.
Salça ekliyorum.
Salça havada uçtu yalnız, eklemedim.
Şöyle <laughs> atıyorum salçamı.
<laughs> Havada uçarak gitti.
<laughs> Şimdi burada hemen şeyi anlatayım.
Tamam. Şunu anlat. Evet, nedir bu?
Burada sumak normalde bir ağaçtır, bitkidir. Sumağın kendisini de koyabiliriz ama böyle konduğu zaman suya tadı çok güzel geçiyor. Bu su çektirildiğinde o bildiğimiz sumak ekşisi denen şey elde ediliyor. Biz sumak ekşisi kullanmayacağız çünkü burada çok güzel su yerine bu sumak suyunu kullanacağız çorbamızda.
Çok ekşi olur mu sence?
Hiç öyle çok ekşi olmuyor. Hayır.
Olmuyor.
Çok güzel, çok tatlı bir ekşisi oluyor.
Kıvamında.
Aynı şekilde bu sumaktan bulabilirlerse eğer böyle tohum kısmını bütün olarak bu hani bildiğimiz patlıcan dolması vardır ya, ona koyduğumuzda lezzeti uçuruyor.
Hı hı. Aa, bir dakika, orada yıkılır.
Evet, yani lezzeti öyle uçurur.
Tamam, güzel. Sumak suyu. Peki sonra kökler.
Şimdi ıspanak köklerim var. Onları atıyorum içerisine. Birazcık onları normalde sotelemiş olacağız. Biz şimdi hızlı geçiyorum ben oraları.
Evet. Tamam. Seni sonra.
Onları da böyle soteliyoruz. Şimdi burada hemen anlatayım. Haşlanmış nohutum ve mercimeğim var. Onları yemeğime en son ekleyeceğim. Birazcık nane ekliyorum.
Hı hı.
Tuzumu, karabiberimi ekliyorum.
Evet.
İlikli kemik suyumu ekleyeceğim. Böyle güzel bir et suyumuz var.
Oo, şifa olsun.
Jöleli, şifalı, kolajenli.
Çok güzel. Sonra
Sumak suyumu süzerek ekleyeceğim.
sumak suyumuzu süzüyoruz. O böyle ben seviyorum o kök sebzelerin hafif ekşili olmasını. Burada sumaktan faydalanıyoruz.
O faydayı alacağız.
Çok güzel.
En sonda normalde yok ama kimisi limon suyu gezdirir. Ben biraz nar ekşisi gezdirerek servis etmeyi seviyorum bu çorbayı.
Tamam. Bu mercimekler, nohutlar nereye?
Şimdi bunlar pişecek. Piştikten sonra bunlar zaten haşlanmış olduğu için en son şöyle bir çok kısa bir onlarla beraber kaynatacağım ve servise hazır olacak.
Zaten hazırdı onlar. Harika.
Ben simit kruton hazırladım. Onlarla beraber servis edeceğiz.
Simit mi?
Azıcık böyle
Ben birazcık mutfağa doğru geçeceğim. Ardından diğer konuğumu davet edeceğim. Güzel bir salata yapacağız yine.
çiğ brokoli salatası yapacağız.
Çiğ brokoli salatası.
Hemen sosumla başlıyorum. Bir kaşık hardalımı koydum. Birazcık nar ekşisi.
Sevmeyene brokoli sevdiren insan Nur.
Evet, çiğ Brokoli mi dedim ben?
Gerçekten.
Çiğ Brüksel lahanası.
Evet, sen brokoli dedin, sen Brüksel lahanası yapıyorsun bugün.
<laughs> Evet, ben orada kaldım çünkü.
Brokoliyi yaptık, şimdi Brüksel lahanasını sevdireceğiz.
Bunda da öyle iddialıyım. Yine aynı şekilde sevdirecek. Ben mesela sevmiyorum Brüksel lahanasını.
Nasıl yaptık?
Ya fırınlamayı seviyorum ya da şey seviyorum ya da böyle çiğ seviyorum.
Hı. Çiğ nasıl seviyorsun?
Şimdi hardal, nar ekşisi, limon suyu, zeytinyağımı güzelce çırpıyorum.
Hardal, nar ekşisi, limon suyu. Tamam.
Brüksel lahanamı çiğ çiğ ince ince kendim bıçakla kestim. Maydanoz ekliyorum.
Maydanozları ekledin.
Birazcık nar ekliyorum.
Narını ekledin.
Şöyle gönderdik.
Evet.
Ve sosumu veriyorum. Birazcık da badem eklenebilir. İsteyen bunu bir öğüne çevirmek isterse peynir ekleyebilir içerisine.
Aa, badem de çok yakışır. Tavuk parçaları, hindi parçaları, et parçalarıyla.
Aynen, aynen, aynen. Böyle de süper güzel lezzetli bir salata oldu. En üstte de bademlerimi atacağım.
Merak ediyorum bunun lezzetini. Az sonra deneyeceğim. Bir de file bademler var.
File bademlerimi de en üstüne atıyorum.
Onları da üzerine ekliyorsun.
Evet, hepsi bu.
Son derece pratik oldu. Ellerine sağlık. Bakalım sevecek miyiz Brüksel lahanasında? Ben eminim.
Bakalım.
Ben eminim.
<laughs> İnşallah.
Peki. Ellerine sağlık hemen. Evet, yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Sevgili Nur'la birlikteyiz. Ne yaptın Nur?
Bugün <laughs> ıspanak kökü çorbası yaptık.
Ne yaptın?
Ispanak başı diye geçiyor Adana'da.
Tamam.
Üzerine tereyağında kavurduğum simitleri ekledim. Oraları görmedik.
Simitleri ekledin. Simitleri az eklemişsin. Sen devam et tatlım.
<laughs> Biraz daha coşturalım.
Nasılsa ben şey yapacağım. Ay.
Burada da salatamız var. Çiğ Brüksel lahana salatası. Bu salatanın en büyük artısı da bekleyebilecek olması. Hani böyle son dakika sosunu koymak zorunda değilsiniz.
Evet canım.
İçinde çok böyle çürümeye müsait bir şey, yeşillik olmadığı için bekleyebilir bir salata. Nane eklemedik ona, şey ekledik. Maydanoz, nar ve aynen badem ekledik.
Nar ve
Ceviz eklenebilir, peynir eklenebilir. Demin dediğiniz gibi ızgara.
bir de simit kurusu eklenebilir. Çok da güzel olur efendim.
Çok da güzel olur. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Yayınımızın sonuna geldik efendim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.